Son birkaç sezondur bakıyorum da yeni şeyler denemeye çalışan romantizm animesi pek etrafta yok. İnsanların övmüş olduğu yeni çıkan romantizm animelerine bakmaya çalışıyorum. Ama neredeyse her biri birbirinin çok az farklısı. Durum böyle olunca da sezonluk olarak yayınlanan romantizm animelerini izlesem bile genel olarak o kadar da keyif aldığımı söyleyemem. The Danger in My Heart ilk yayınlandığı dönem izlemeyi denemiş ve genel olarak kötü bulmasam da yeni bir şey sunmadığı için sıkılıp bırakmıştım. Arkadaşın önerisi ve bu animeye olan fazlaca büyük sevgisinden dolayı iyi bari en azından sonuna kadar izleyeyim dedim. Çünkü genel kitle tarafından da sevilmiş gibi duruyordu. Hani şu puanlara baksanıza, sevilmemiş gibi mi sizce? Neyse işte izleyip bitirdim ve genel olarak fikirlerim aynı. Evet, fena olmayan bir romantizm ama bana yeni ne sunuyor şimdi bu anime? Sunduğu şeyleri bile o kadar iyi işlemezken yeni bir şeyler bile sunmuyor ve benden bu animeyi sevmem beklenmekte. Seven varsa kesinlikle lafım yok ancak benim için sıradan bir romantizm animesinden öteye gidemediğini söyleyebilirim. Peki ne demek istediğimi az çok anlatabildiğimi umarak asıl konumuz olan Make Heroine ga Oosugiru animesine geçelim. Yaz sezonu yayınlanmaya başlayan bir animeydi ve kendisi sezon başında o kadar umursadığımı söyleyemem. Hatta direkt izlememiştim. Ancak yayınlanmaya başlamasından 1-2 hafta sonra puanları baya bir dikkatimi çekti. Ve direkt şu kafaya girdim. Evet, bu sefer nasıl bir romantizm animesi abartılıyor? Hadi bir bakalım. Ancak bir baktım ki harbi hak ediyormuş. Çünkü işlenen romantizm daha çok ana karakter üzerinden değil de diğer 3 kız karakter üzerinden dönen bir romantizm ve yanlış anlamayın, bu bir harem animesi değil. 3 kızın hepsi farklı bir aşık ve asıl önemli nokta hiçbiri ana karakterimize de aşık değil. Kısaca bizim MC olayların içinde çok random bir şekilde çekiliyor ve bunu izlemek harbi zevkli. Neyse kısaca ilk bölümünden biraz bahsedeyim. Ana karakterimiz Nukumizu Kazuhiko. Normal sayılabilecek bir lise hayatı yaşayan, yalnız başına takılmayı seven biridir. Bir gün kafede tek başına otururken kendisiyle aynı okula giden Yanami Anna ve Hakamada Sosuke'nin tartıştıklarını fark eder. Ne kadar çok bu tartışmaya kulak misafir olmak istemese bile yakınındaki bu tartışmaya duymama şansı yok. Yanami, Karen adlı üçüncü bir kişinin İngiltere'ye gideceğini ve Hakamada'nın onun gitmemesini sağlaması için ikna etmesini söyler. Hakamada ise bunun ardından oradan koşarak ayrılır. Yanami ise orada ağlamaya başlar. Evet, kendisi aslında kaybeden bir ana karakter ve bir aşk üçgene çekilmiştir. Ancak dediğim gibi Nukumizu olaylara ilgi göstermemeye çalışsa da bir süre sonra Yanami olayların hepsini duyduğunu fark eder ve Nukumizu'nun yanına gider. Ve hemen sanki masanın sahibiymiş gibi yemek ve içecek söyler ve Yanami Nukumizu'nun gram umurunda olmayan aşk muhabbetlerini tek taraflı olarak anlatmaya başlar. Ayrılacakları zaman ise kasaya geçerler ve Yanami'nin parası olmadığından Nukumizu hesapları öder. Yanami ise borç ödemek yerine Yukumizu'ya borcunu ödeyene kadar her gün öğle yemeği hazırlamayı teklif eder. Ardından yaşanan birkaç olay sonrası Yanami ile beraber edebiyat kulübüne katılır ve burada Yanami hariç iki kızın daha aşk sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalacaktır. Kısaca konusu bu şekilde. Yani ana karakterimizin aşk hikayesi en azından şimdilik işlenmeyecek gibi duruyor. Ancak bu ileride değişebilir. Fakat işlenmese bile umurumda olacağını sanmıyorum. Çünkü ana konu onun aşk hikayesi değil zaten. Etrafında yaşanan aşk hikayeleri ve bu benim gerçekten ilgimi çekti. İzlemesi zevkli ve her bölümü gerçekten komik sahnelere sahip. Tabi tek artıları bunlar değil. Bu animenin yaptığı şey sanırım karakterler olduğunu söyleyebilirim.
Birçok karakter var ki başta ana karakterimiz ve 3 kız karakter zaten detaylı ve iyi işlenmekte. Bunlar arasında olan karakterlerin de gayet iyi işlendiğini söyleyebilirim. Tabii şu an karakterlere değineceğimden dolayı sadece bu 4 karaktere değineceğim. Kalan karakterlerden de bahsetmeye çalışırsam video gereksiz uzar. O zaman ana karakterimiz Nukumizu Kazuhiko'dan başlayalım. Kendisi genel olarak sıradan biri. Yalnız takılmayı seven birinci sınıf lise öğrencisi. Ayrıca roman okumayı seven bir otaku. Kendine az çok fazla derinliği olan bir karakter değil. Kısaca oldukça sıradan biri. Ancak onu güzel yapan şeyin bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendisi bir anda 3 kızın romantik ilişkiler arasında bulur ve onları duygusal olarak desteklemeye, ayrıca aşk hayatlarına da yardımcı olmaya çalışır. Ve bunu gerçekten random ve sıradan birinin gözünden görmek gerçekten ilgi çekici. Başka da diyebileceğim ekstra bir şey yok. Sırada ilk kız karakterimiz ve ayrıca ilk kaybedenimiz Yanami Anna. Çocukluk arkadaşı olan Sosuke'ye aşık ancak bu aşkı tek taraflı kalmıştır. Çünkü Sosuke Karen'e aşıktır. Yanami ise burada karşılıksız bir aşkın kurbanı ve bu aşk sonucu ortaya çıkan depresyonlu hayatını yemek yiyerek ve Nukumizu'ya dert yanarak atlatmaya çalışır. Komari Chika ise sıradaki kurbanımız. Kendisi içine kapanık ancak bu asosyal hali ana karakterimiz Nukumizu'dan biraz farklı. Nukumizu kendi isteğiyle insanlarla konuşmayı tercih ederken Komari ise sosyal olmak isteyen ancak bunu yapmak konusunda oldukça başarısız biri. Komari de 3 kız ana karakterimizden biri olduğu için tabii ki de birine aşık. O da kulübündeki senpaisi. Bunu da belirtmem gerek. Yakishio Lemon. Kendisi atletik ve koşularda yetenekli biri ancak akademik olarak da fazla zeki biri değil. Ayrıca ortaokuldan beri arkadaşı olan Mitsuki Ayano'ya aşık fakat bu aşk eskide karşılıklı olmuş olsa bile iş işten geçmiştir. Artık onun bir sevgilisi vardır ve ana karakterimiz Nukumizu ise klasik kendisini olayların ortasında bulur. Açıkçası çok daha detaylı işlendiklerini söyleyebilirim. Ama bu kadarını anlatmam karakterleri anlamanız için yeterli. Bunun dışında kısaca görselliği ve müziklerinden bahsetmek istiyorum. Görsel tarzı, animasyonları ve kamera kullanımları romantizm anime için oldukça iyi. Hatta bayağı üst seviye olduklarını söyleyebilirim. Ayrıca anime A1 tarafından anime uyarlanmakta. Açıkçası orijinal içeriği olan novelin nasıl olduğunu bilmesem bile anime konusunda oldukça iyi bir iş çıkarttıklarını söyleyebilirim. Seri içerisinde çalan müzikler ve özellikle de opening'i de bayağı hoşuma gitti. Kısacası sıradan romantizm animeleri izlemekten sıkıldıysanız kesinlikle bir şans vermenizi öneririm. Animenin yayınlandığı dönem yüksek puanları nedeniyle fazla abartıldığını düşünsem de bir şans vermemle beraber fikirlerim tamamıyla değişti. Fazlasıyla iyi bir anime olduğunu düşünüyorum. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Make Heroine ga Oosugiru hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.